Bir Excel dosyası üstünde birden fazla kişi çalışıyorsa bu dosyanın korunması lazım. Korunmasından ziyade hadi korumuyorsunuz, paylaşıyorsunuz. Buraya kadar çünkü korumayı anlattım size. Değişiklikleri bilmeniz lazım. Yani ben bir şeyleri değiştirirsem, Ahmet başka bir şeyleri değiştirirse, Didem başka bir şeyleri değiştirirse en sonunda kimin ne yaptığını bilmem lazım. Bunu değişiklikleri izleyle yapıyoruz. Bakın değişiklikleri vurgula, değişiklikleri kabul et ve değişiklikleri izle diye 3 bölüm var. İzleyi basarsanız, yani asıl öğreneceğimiz şey şu an izle ise vurgulayı açarsınız. Vurgula iki opsiyondan birisi zaten. Düzenlerken değişiklikleri izle ve bu çalışma kitabını paylaştır. Kitabı aynı anda paylaşıma açar. Yani paylaşılmayan şeyde zaten değişiklik olmaz sizin dışınızda. Çok da bunamadıysanız değişikliğinizi hatırlarsınız zaten. Başkasına da çalışmaya açacağım diyor. Tamam, okey diyorum. Dolayısıyla bunu kaydet dediğim zaman şu yukarısı paylaşılana dönüşür. Onu unutmayın. Diyor ki hangi değişiklikleri vurgulayayım? Diyorum ki tümü, en son kaydettikten sonra şu tarihten itibaren ben tüm diyorum. Kimin? Herkesin. Herkesin değişikliklerini görmek istiyorum. Konum sunucuda bir yer olmadığı sürece sorun yok. Ya da bir bölge alan olmadığı sürece, şurada gelip de seçmediğiniz sürece, yani diyebilirsiniz ki mesela sadece şuradaki değişiklikleri bana vurgula. Anlatabiliyor muyum? Konum olarak bu arada yanlış anlamayın. İnternette bir yer değil ya da hani sunucuda bir yer deyince şöyle anlamış olabilirsiniz. Sunucudaki bir dosya. Hayır. Belli bir bölgeye bakıyorum. Sadece mesela şu departman maaşların şu 5 kişisi benim için önemli mesela. Enter. Bu hücrelere bak dedim. Ekranda değişiklikleri de vurgula dedim. Tamam dedim. Bak okey dediğin an diyor ki bunu kaydedeceğim. Şurası paylaşılana dönüşecek. Tamam diyorum, paylaş. Sonra geldim. Dedim ki ya şu Haluk'un maaşını değiştireyim. 4400 yapayım. Ben dediğim anda bakın hücreden ayrıldığım anda diğer hücrelerden bir fark göreceksiniz. Görüyor musunuz? Bir çerçeve içine alıyor. Ve köşesinde küçük bir üçgen ekliyor. O üçgenin üstüne gelirseniz diyor ki bu hücre şuydu, 2400'dü, buna geçti. Değişiklikleri tutuyor çünkü. Tam zamandan yarı zamanlıya geçirdim. Şurayı kopyaladım, buraya yapıştırdım falan filan çeşitli değişiklikler yaptım. Sonra dedim ki değişiklikleri izle ya da vurgula. Diyor ki ne zamandan beri? Şu an kaydetmediğim için şöyle kaydedeyim. Son kaydedildiğinden beri diyorum. Ya da hepsini diyorum. Tamam dediğim zaman bana bunları belirtiyor. Yalnız şöyle belirtirseniz daha kolay. Değişiklikleri vurgula. Yeni bir sayfada listele. Yeni bir sayfada listele dediğiniz zaman geçmiş olarak açar bakın aşağıda şurada sekmelerde. Ve der ki arkadaşlar hücre değişimi yapıldı. H3'te eski değeri şuydu, yeni değeri bu. Şu tarihte yapıldı. Kim yaptı? PC Haluk TATAR aslında benim bilgisayarımın adı PC. Şu şu oldu. Bu bu oldu. İspiyonluyor sürekli. Ve diyor ki şu tarihte sona erer. Şimdi düşünüyorsun, diyorsun ki ben buradaki değişiklik benim için okey mi? Yani şu değişiklik okey mi? Ben bunu ne yapayım? Bununla ilgili yapılan başka eylemler de varsa onları da söylüyor tabii ki. Ve sonra diyebilirsin ki ben bunları kabul edeyim ya. Yani Neyi nasıl kabul edeceğini sorar tabii ki. Henüz gözden geçirilmedi dediği şey. Neleri kabul edeceğim? Tamam dersin. Der ki bu hücreyi kabul edecek misin? Şurada yapılan değişikliği. Tamam diyorum. Benimse bu arada kabul et. Maalesef benimse diye çevirmişler. Benimse diyorum. Yarı zamanlı olarak benimse ya da reddet diyorum. Bunu değiştirmeyeceğim. Tam zamanlıya geri döndü. Gördünüz mü? Bakın şimdi tümünü reddet diyebilirsin. Tümünü benimse diyebilirsin ama reddet dediğimde tekrardan dikkat edin. Mesela tümünü reddet dediğimde de görürsünüz aynı şeyi. Şurası Ar-Ge'den tekniğe santrale geri dönecek. Bakın şuradaki yazıya dikkat edin ben reddete basınca. Gördünüz mü? Dolayısıyla bir hücrede bir dosyada yapılan değişiklikleri takip etmeyi, reddetmeyi, kabul etmeyi veya geçmişini görmeyi öğrendiniz.